Logitech MX Keys kablosuz klavye Türkçe versiyon kısa bir süre önce artık satışa sunuldu. Ben de hemen alıp deneyimlerimi sizinle paylaşmak istedim. Şimdi klavyeye biraz daha yakından bakalım. Hem Windows'u hem de macOS işletim sistemini desteklemesi açısından tuş dizilimi oldukça önemli bu klavyede. Şimdi klavye üzerindeki bu tuş dizilimine biraz daha yakından bakabilmeniz için benim elimde birkaç tane farklı klavye var. Onları toparlamaya çalıştım. Burada hem MacBook klavyesini hem de Windows işletim sistemi için özel olan klavyeleri böyle yan yana koyup yakın çekimde size göstermeye çalışacağım. Özellikle MacBook ve Windows dizilimi arasındaki farkları görmeniz kafanızda böyle bu klavye hakkında biraz daha fikir verecektir. Çünkü dediğim gibi Fn tuşundan, Command tuşundan ve Alt GR gibi tuşlardan bahsetmek gerekiyor. Bu yakın çekimlerde onları daha iyi görmüş olacaksınız. Kafanızda hani şekillenmiş olacak. Yani kullanıcılar neden özellikle bu klavyeyi seçiyor eğer Mac ve Windows kullanıyorlarsa, bu dizilim sayesinde biraz da kafanızda şekillenmiş olacak. Klavyedeki tuşların daha rahat anlaşılabilmesi için sol tarafa 16 inçlik bir MacBook Pro, sağ tarafa ise Windows yüklü HP laptop koydum. Şimdi bunlara baktığımız zaman klavyedeki sol tuş CTRL olarak geçiyor. Bu CTRL tuşu MacBook Pro'ya baktığımız zaman F'nin hemen sağındaki tuş. Bu CTRL bununla eşleşmiş oluyor. Aynı zamanda Windows bilgisayarlarda da yine CTRL genelde en solda oluyor. Bu CTRL tuşu da bununla eşleşmiş oluyor. Bir sonraki tuşa baktığımız zaman burada OPT Start var. OPT dediğimiz aslında MacBook'tan da gördüğünüz Option butonuna denk geliyor. Yani sıralı gitmiş oluyor şu an. CTRL vardı. Hemen bir sağında Option butonu var. Option'ın sağında Start yazıyor. Bu Start dediğimiz aslında Windows bilgisayardaki üzerinde Windows simgesi de olan Start tuşuna karşılık geliyor. Yani bu şekilde baktığımız zaman CTRL var, Start var. Bu FN'lerin yerleri yani hem Windows yüklü ürünlerde hem de MacBook'larda zaman zaman değişebiliyor. Yani Fn'i birazcık harici tutacağız bu dizilimde. Önemli olan sıralı gitmesi. Yani CTRL, Option, Command var MacBook tarafında. Windows tarafında ise CTRL, Start ve Alt butonları var. Sol tarafı düşünecek olursak. Bu Alt butonu da gördüğünüz gibi yine CMD Command ile eşleşiyor. Alt yazan tarafta Windows'taki Alt butonu ile eşleşiyor. Ondan sonra zaten Space Bar var hepsinde. Yani boşluk çubuğu var. MacBook'un sağ tarafına geçtiğimizde bir Command tuşu var. Yine Logitech'e baktığımızda CMD Alt diye geçiyor. Bu CMD Command butonu ile eşleşiyor.
Alt yazan da sağ taraftaki Alt GR butonuyla eşleşiyor. Bildiğiniz gibi Windows bilgisayarlarda genelde sol tarafta Alt var. Sağ tarafta ise Alt GR butonu var. Yine gördüğünüz gibi bunun sıralaması da eşleşmiş oldu. Bir sonraki buton FN olarak konumlanmış. Bu FN'in yeri dediğim gibi çoğu cihazda zaten değişiyordu. Buradaki FN'ler bunlarla eşleşmiş oldu. Bir sonrakine baktığımız zaman yine OPT var. OPT buradaki Mac'te Option'a denk geliyor. CTRL yazan ise sağ taraftaki CTRL butonuna karşılık gelmiş oluyor. Ondan sonraki tuşlar hemen hemen aynı zaten. Yine Logitech üzerinde numerik klavye de var ve scroll lock yapabileceğiniz özel butonlar da yer alıyor. Bu şekilde yani Mac ve Windows için düşünecek olursanız ben aynı zamanda Mac hem de Windows kullanan birisiyim. Yani Logitech klavyesini kullandığım zaman hiçbir zorluk yaşamadan hem Mac'i hem de Windows'u kullanmaya devam edebiliyorum. Mesela Mac'te bilirsiniz hemen Command Space yaparız şöyle ve Spotlight'a geçeriz oradan search yapmak için. Hemen burada da hiç düşünmeye gerek kalmadan şu iki butonla onu yapabilmiş oluyoruz. İşte Windows'ta Alt Tab yapacaksam hemen elim şöyle Alt Tab'a gidiyor ve hiçbir zorluk yaşamamış oluyorum. Klavyenin üst bölümüne baktığımız zaman ise işte 1, 2, 3 gibi böyle bastığımız zaman özel karakterler çıkar biliyorsunuz. İşte Alt GR kombinasyonu falan yapabiliyoruz burada. Bunlar zaten Mac'te, Windows'ta ve Logitech'te aynı olan kısımlar. Bunlardan uzun uzun bahsetmeye gerek yok. Önemli olan şöyle farklılık yaratan aşağıdaki bölümlerdi. Onun dışında Shift, Caps Lock gibi zaten butonlarda yerlerini koruyorlar. Şimdi toparlayabildiğim klavyeler üzerinden sizin için birkaç farklı daha karşılaştırma yapayım. Şimdi soldakine bakacak olursak bu video içerisinde söylediğim G105. Bu oyuncu odaklı bir klavye. Aynı zamanda şu sol tarafta hızlı atanabilir tuşlar var. Oyun oynarken oynadığınız oyuna göre özel tuşlar olarak atayabilirsiniz. İşte bu tuşa bastığımda şu oyunda karakter şunu yapsın, bunu yapsın falan gibi hızlı aksiyonlar alabilirsiniz. Bu yazı yazarken de kullanabileceğiniz ama mesela ben yazı yazarken böyle çok keyif almadığım bir klavye. Onu söylemiş olayım. Ama oyun oynarken şöyle rahatça istediğim sertlikte tuşlara basmak keyifli oluyor. Ve oyuncu klavyesi olduğu için şöyle yön tuşları ve WASD tuşları biraz daha farklı bir şekilde renklendirilerek öne çıkarılmış durumda. Böyle oyuncu klavyesi hissi verebilmek için arkası da kırmızı renkte. Yani siyah kırmızı bir kombinasyonu var. Böyle bir şey tercih edilmiş bunda. Ama yazı yazacağım diyorsanız bu klavyeyi mesela çok önermiyorum. Hani ikisi arasında böyle bir kıyaslama yapmış olayım. Ama oyun oynayacağım diyorsanız tabii ki bunu öneririm. Yazı yazacağım diyorsanız Logitech MX Keys'i öneririm. Sonra bir sonraki ise yine Logitech'in bir ürünü. Mesela bunda da yazı yazmayı hiç sevmiyorum diyebilirim. Ama ben bunu Smart TV'de kullanıyorum. Bu zaten kablosuz, işte USB ile bağlanıyor. Örnek olarak televizyona ya da Xiaomi Mi Box'a bağladığım zaman işte televizyon karşısına geçip uzaktan istediğim şeyi aratıyorum bu klavyeden ve yandaki Touch Bar'la da mouse gibi kullanabiliyorum. Bu benim için hani Smart TV'de kullandığım bir çözüm genelde. Ama dediğim gibi yazı yazma keyfi vermiyor. Yine bir üstünde ona benzeyen bir ürün daha var. Onu da göstereyim. Burada da Microsoft'un ürünü var. Yani şekil olarak, böyle tasarım olarak zaten birbirine çok benziyor. Ekstra olarak şurada ses açma, kapama, işte mouse'u kilitleme tuşları sol tarafa konumlandırılmış. Yine bu klavyede Smart TV'de tercih ettiğim, normalde yazı yazarken pek keyif aldığım bir klavye değil. Yani mouse kısımları bunların zaten birazcık sinir bozucu olabiliyor. İşte şuraya bastığım zaman bir anda scroll'a geçiyor ya da işte Windows ya da Mac kullanıyorsam ona göre altı atma gibi durumları oluyor açık uygulamaları. O yüzden şu ikisi sadece böyle Smart TV'de kullandığım ürünler. Şimdi bir sonrakine geçeyim. Şu aslında kablosuz klavye mouse seti ve biraz da bütçe dostu ürünler diyebilirim. Bunlara baktığınız zaman yani bu klavyede tasarım olarak oyuncu klavyesini biraz andırıyor ama yazı yazarken biraz daha rahat hissettiriyor. Mouse da o kadar hani yüksek seviye bir mouse değil. Yani MX Master 3 ile bu mouse'u kıyaslamak zaten yanlış olur. Bu ikisi ayrı satılan, yani set olmayan ayrı iki ürün. Bütçe olarak baktığınızda, yani fiyat olarak baktığınızda daha yüksek, profesyonellere hitap eden iki ürün. Bunlar ise daha çok böyle ev kullanıcısına, işte günlük işlerinizi yapabileceğiniz bütçe dostu çözümler. Yani dediğim gibi eğer sizin bütçeniz uygun değilse, birden fazla cihazla çalışmıyorsanız, böyle ürünlere ihtiyacınız yoksa MX serisini hiç almayın. Böyle günlük kullanımda işinizi görecek daha ucuz ürünlere yönelin. Umarım sizin de hoşunuza giden bir inceleme olmuştur bu. Yani kendi deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Hem artı hem eksi yönlerini sıralamaya çalıştım. Eğer bu tür incelemelerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu klavye ve mouse ikilisiyle ilgili daha çok videolar gelecek. Videoları takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.